Şimdi 8 yaşındaki Narin Güran'ı bütün Türkiye, jandarma komutanlığı, herkes, AFAD ekipleri, herkes köyde arıyorlar. Ve bugün de 7. gün oldu. Maalesef şu ana kadar hiçbir iz, hiçbir haber yok. Ailesi kaçırıldığını düşünüyor sevgili Narin'in. En son Kur'an kursuna gitmek için çıkıyor evden. Öğlen yemeğini yiyor, annesinin dün bize söylediğine göre bir daha geri gelmiyor. Dün annesini biliyorsunuz canlı yayın sırasında jandarma aldı götürdü, ifadesine başvurdular sevgili Yüksel Hanım. Şimdi canlı yayında Yüksel Hanım'ı görebilir miyim arkadaşlar? Bir görebilir miyim lütfen, hazır mı? Heh. Yüksel Hanımcığım merhabalar canım. Yüksel Hanım ya.
Merhaba, sağ ol. Teşekkür ederim canım. Sen nasılsın?
Sağ ol, çok teşekkür ediyoruz. Gözümüz kulağımız herkes sevgili Narin'den, adı gibi Narin, biricik kızından, tek kızı evladınmış galiba, haber almak için hepimizin gözü kulağı orada Yüksel Hanım.
Sağ ol, sağ ol.
Dün jandarma sizi çağırdı, oradan devam edelim. Jandarma size ne sordu?
Sağ olasın.
Her gün galiba gidip konuşuyor, geliyor sizle konuşuyor da sizi götürüyor jandarma, değil mi? Dün ne konuştunuz jandarmayla?
Evet, evet. Çok mutluyum, çok mutluyum. Bana böyle davransınlar. Demek ki başkasına herkes yapıyor. Biz ifademiz veriyoruz. Biz mutluyuz. Eğer böyle devam etsinler, kızımı arasınlar. Biz hiç bizde sıkıntı yok.
Biraz ben özür dilerim Narin Hanım'ı biraz daha bir dakika Narin Hanımcığım.
Bütün köye alıyorlar, bütün çocukları.
Arkadaşlar Narin Hanım'ı yakından, özür dilerim Narin diyorum yani Yüksel Hanım'ı anladınız siz beni. Yakından görebilir miyim? Yüzünü bir de yakından görmek istiyorum. Lütfen onu sağlar mısınız Hacer?
Evet.
Evet, sizi biraz daha yakından bir de uzağa da görmüyorum ben. Sizi yakından görmek istiyorum. Yani sizi böyle çağırıp size bazı soru... Yani herkes şüpheli galiba şu anda. Siz de dahil anladığım kadarıyla. Normal bir süreç çünkü bu, değil mi Yüksel Hanım?
Evet, evet. İstiyorum önce ben olsun. Önce zaten ben olsun, ben olsun. Herkes mutluyum. Beni de alsınlar, onu da alsınlar, onu da alsınlar. Herkes alıyor. Herkese müdahale ediyor. Ben çok mutluyum. Yapsınlar görevlerini. Yeter ki onlara meşgul etmesinler. Bizi alsınlar. Bizde sıkıntı yok. İstiyoruz herkesi alsınlar. Çünkü Narin ortada yok. Öyle davranıyorlar. Biz daha mutlu oluyoruz. Beni alsıyorlar, babası alsınlar. Köy yüzüyle alıyorlar, herkesi alıyor. Biz daha mutlu oluyoruz.
Peki siz
Yeter ki işini yapıyorlar ya, ben daha mutluyum yani şu anda.
Yüksel Hanımcığım, peki siz kimden şüpheleniyorsunuz? Kim Narin'i götürmüş olabilir?
Efendim canım.
Kaçırmış mı olabilirler?
Ben
Bugün 7. gün oldu. Siz daha perişansınız, korkunç durumdasınız biliyorum ama
evet 7. gördü.
7 gün.
Biz hiç kimsede keşke bilseydik. Keşke bilseydi yakana tutsaydım. Keşke. Ama arıyorum, arıyorum, arıyorum. Kendime soruyoruz, biz düşünüyoruz, taşınıyoruz. Kimse bir Allah'ın kulu aklımıza gelmiyor. Sadece ben bunu dile getiriyorum. Bir tanıt olmazsa kızım arabaya gitmez. Ben bunu söylüyorum.
Ha, tanıdık biri.
Bütün köy arıyorlar evlerimizi, herkese ahır. Ben diyorum yani Narin akıllı bir kızı, Narin çoklatalar parayla kandırmıyor, arabaya girmiyor. Bunu diyorum yani bir tanıt olmazsa Narin asla arabayı kimse arabasına gitmiyor. Bunu dile getiriyorum. Bilmiyoruz. Biz kendimizi soruyoruz. İstene kadar bu kadar kardeş kameralar buradadır. Gidin köy içine sorun, akrabasına sorun, bizi bu köyler etrafımıza sorun. Bir kavgamız olmamış, kimse zulüm etmemiş, kimse karının çocuğu, kızları biz çalmamışız. Biz kimse zorla bir şey yapmamış. Biz bir geniş bir aileyiz. Bir kavga bir yerde olsa bizim erkekleriz barış için o eve gidiyorlar. Biz bunu kendimize soruyoruz. Bir şey bizde yok. Ama kim yatmışsa erkek gibi yatmamış, hainlikle bizi çöktü, attı, bizi mahvetti. Yani ben bunu dile getiriyorum. Ben sana sesleniyorum. Eğer sen Müslümansın, eğer sen Muhammed'e eşit getirmişsin, sen kızımı bir köşeye, bir devletin kapısını at git, derdimiz sizinle yok. Ben bunda ona yalvarıyorum. Ben ona köpek gibi yalvarıyorum. Kızımı bir köşeye at git. Senin ne var derdimize? Niye huzurumuzu bozdun? Biz mutlu bir aileydik. Evimiz mutlu bir aileydik. Ne olsa olsa biz bir mutlu bir aileydik. Niye huzurumuzu bozdun? Niye hayatımızı mahvettin? Niye bırakmadın oğlumu güzelce askere göndereyim? Niye sen bırakmadın biz düğünümüzü yapsa, Narine gelini gidirse, çifte telli oynasa, niye hayalimizi yıkıyorsun? Ne olur yalvarıyorum sana. Köpek gibi sana yalvarıyorum, kızımı bir kapı devlete, bir köşeye, bir caddeye bırak git. Biz derdimiz seninle yok, sen kimsin? Biz sana ne yaptık? Eğer bir zulmün birisine gitseydi, biz birisini hakaret etseydi, birisini evi talan etseydik, mutlaka bizim etrafı köyleri duyacak, herkes duyacak. Bizim evimiz, köyümüzde bizim jandarma var, jandarma bir gün kavga etseydi, birisini zulüm etseydi, o jandarma bizi duyardı.
Biz kendimizi soruyoruz. Bu kız nereye gitti?
Peki Yüksel Hanım, Yüksel Hanım, yanıyorsunuz.
Ama ana yüreği bir tanıt olması efendim. Efendim canım benim.
Canımın içi, canımın içi, yüreğin yanıyor.
Efendim.
Kaç çocuğun vardı Yüksel Hanımcığım?
Sağ olasın, sağ olasın.
Kaç evladım var? Kaç evladım var?
Şu anda 5 tane.
5 oğlun, bir kızın mı vardı?
6 çocuğum var, 5 oğlum var, bir kızım var.
Of canım.
Evet, Narin var. Narin vardır. Narin şu anda yok. Yok. Bilmiyorum, bilmiyorum. Öldüm. Öldüm, yıprandım ha. Öldüm, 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 öldüm.
Yok yok.
Hayatımızda ne istiyordur? Ben bu çocukları nasıl yaparım? Ben bu çocukları nasıl ayağa kaldırırım? Ben ne yapacağım? Bizim yalvarıyorum sana, okul açılıyor. Bütün çocuklar böyle kapımın önüne gidecek. Yani her gün ağlayacağım. Her dakika, her saniye beni ağlatma. Günahın bana gelse. Sen de insansın. Sen ağaçta olmamışsın. Sen taşta çıkmamışsın. Senin de ailen var. Eğer kadın olsa, eğer erkek olsa, eğer Muhammed'e eşit getirmesen ne olur, bana bunu yatma. Kızımı bir köşeye at. Eğer dünya mali istiyorsan eminim, İnanıyorum amcası babası bizim köyümü satsa sana verir. Yeter ki kızımı peşini bırak. Bırak, sen ne istiyorsun bize? Bizim derdimiz kimseler yok. Eğer olsaydı çoktan yakayı tutmuştum. Ailesine ihbar eder. Yok ben nerede getireyim? Ben gideyim kime söyleyeyim? Ben kimi günaha alayım? Hapishane atayım, jandarmaya götüreyim, evini perişan edeyim. O vicdan bizde var.
Yüksel Hanım. Yüksel Hanım.
Biz edemiyoruz kimseye yalanla söyleyeyim.
Yüksel Hanım canım benim. Şimdi az önce dedin ki benim kızım çok akıllı bir çocuktu.
Efendim canım benim.
8 yaşındaydı ama çok akıllı bir çocuktu. Tanımadığı birinin arabasına binmezdi.
Evet, evet, evet.
Tanımadığı bir insanla...
Akıllı bir kızım.
Peki o zaman sizi tanıyan, kızın şeyi Narin'i tanıyan, sizin aileyi bilen biri mi çocuğu götürdü?
Hayır.
Tanıdık biri mi götürdü? Öyle mi düşünüyorsun?
Ben öyle diyorum.
Ha.
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Narin akıllı bir kızdır. Kimseye parayla, şekerle kızımı kandırmaz. Ya ben sadece yani bir araba gidiyor caddede, gitse, tutsa, alsa, götürse onu bilemem. Ama zorla kimse kızımı arabaya almaz. Diyse mesela Narin aşağıda geliyor, evi kapını çalmıyor. Belki amcana gitmiş olabilir.
Hı hı.
Arkadaşları orada var. Ama araba geçtiği zaman kızımı eline tutsa, arabayı atsa onu bilemem. Ama o kızı tutsa, alsa mutlaka bir teliği düşer. Mutlaka bir şey olur.
Bir şey ortada yok.
Yüksel Hanım.
Binlerce burada jandarma var.
Yüksel Hanım canım benim.
Bu köyün delik efendim canım.
Bir bilgi kirliliği de var. Bir kırmızı terlikten bahsedildi. O kırmızı terlik senin kızının terliği mi canım benim?
Evet, evet.
Kırmızı terlik.
Hayır, hayır, bir tane bana haber geldiler.
Ha, değil. Hı.
Evet. Telefon açtılar, bana fotoğraf gönderdiler. Teli aynı, telleri aynı. Biraz kızımın teli biraz eski olmuştu, aynı. Ne benim aklıma geldi, ne jandarmaya akla geldi, ne babasına aklına geldi. O tellik numarası kaçtır? Biz fırladık, kaçtır polise, jandarmaya dedi gittik tellik. Dediler 26'dır, benim kızımın tellini 31'dir. Ama bunu da aklıma geliyor. Ben diyorum acaba biz diyoruz kırmızı tellik, kırmızı tellik, birisi bilerek o telli bizim çocuklarımızı önüne atıyor, caddeye atıyor. Bilmiyorum, sadece de lider oradadır. Biz bunu da yani anneanneyi ben soruyorum, dedim gel acaba hani biz diyoruz tellik kırmızı tellik kırmızı tellik ya.
Yani biri o terlik de bu arada sizin evinize 3 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yani biri kafayı karıştırmak için de onu yapmış olabilir diyorsun.
Yani nasıl
Doğru mu anladım?
ben öyle diyorum yani biz diyor kırmızı tellik kırmızı yani tellik bizim çocuklarına gidiyorlar. Böyle bakıyorlar caddede bir kırmızı tellik var. Çocuklar da alıyorlar. Ay bu tellik Narin'in değil. Bize fotoğraf çekti jandarma, hepimiz birlikte oraya gittik. Tellik numarası aynı değil.
Dolayısıyla bu terlik kırmızı terlik Narin'e.
Böyle bir olay bizim başımıza geldi.
Peki o